Günaydın ey ahali. <laughs> Kendimle Takılıyorum videonun sunun. Kendimle Takılıyorum part üçe hepiniz hoş geldiniz. Şimdi kurak çöl. Saçlarımın son halini görün diye size video çekiyorum. Gölbaşı kampüse geldim, Ankara Üniversitesi. Öğrenciliğim yaklaşık bir ay sonra falan bitecek. O yüzden buradaki ücretsiz kuaför çok güzel olduğu için buradaki ücretsiz kuaföre son bir kez gelip saçlarımın böyle uçlarından birazcık aldırmak istedim. Benim randevum saat on bir buçukta. Şu an saat on elli. Ee, nasıl bir şey yapacağım hakkında bir fikrim yok. Perçemlerimi kısalttıracağım. Birazcık daha kahküle dönsün diye. Onun dışında öyle. Ondan sonra da gölde takılalım. Göl kenarında dururuz falan diye düşündüm. Bakın, bakın bakalım saçlarımın son hali. O kadar kurak ki burası. O kadar diye kervan geçmez. İnanılmaz bir yer. Öğrenci kartımı unutmuşum. Normalde otobüsün içine girip öğrenci kartına bakıyorlardı. Şansıma bugün bakmadılar. Umarım kuaför açıktır. Bana randevu verebildiğine göre açık olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde muhabbet ederiz falan. Çok heyecanlandım. <laughs> Nasıl bir şey yaptıracağım? Karar vermedim daha. Neyse hadi kapattım. Şuradan dolanayım. Birilerini arayayım da sorayım nasıl bir şey kestirsem diye. Üç defa gittim. Üç defa mı gittim? Dört defa gittim. Üç defa gittim. Ee, en beğenmediğim sonucu şu an aldım diyebilirim. Saçımı açmak istemiyorum çünkü korkunç bir biçimde Harun Kolçak olacağım. Birazcık toplayıp kendi kendine durmasını istiyorum o yüzden. Belki birazdan açarım. Ama korkmayın, tamam mı? Çığlık da atmayın lütfen. Teşekkürler. Şimdi Burger King'den Bean Burger denemek istiyorum. İçinde et olmayan. Ee, onu aldım. Paket. Göl kenarına gidiyorum. Göl kenarına oturacağız, yiyeceğiz. Piknik falan. Böyle şeyler yapacağız. Hazır mıyız? Evet.
Yaşamak. <laughs> Videoyu öyle bir noktada kesmişim ki. <laughs> Şimdi bakın, bu saçımın son hali bu şekilde. Ee, kahkül falan var. Güzel yani şey olarak bu arada kuaförden çıktığımda şekillendirme anlamında en istemediğim sonucu aldım. Çünkü çok fazla jöle kullandı saçımda. Nefret ederim. Aşırı yapay durur ki kıtır kıtırdı. O yüzden ben göl kenarında oturdum. Yemek yedim. Şarkı dinledim. Ailemle konuştum. İşte sonra bir şeyler daha yedim falan. Ama gerçekten öğle sıcağı düşmeye başladığı için bir gibi falan. Sonra kalktım, eve geldim. Ondan sonra saçlarımı yıkadım bir ton. Ve videoyu kapatmadığımı fark ettim. İşte sonra Emine ile oturduk, kahve içtik, sonra ben biraz uyudum falan derken bir tane de dertleşme videosu çektim. Onu da kanalda ekstra bulabilirsiniz. Ama kendimle takılıyorum üç bu şekildeydi. Aklınıza işte siz de ne yapsam, ne etsem, nerelere gitsem diye düşünüyorsanız gidin piknik yapın. Böyle bir göl, göl kenarı olur, deniz kenarı olur. Oturun, düşünün sakince. Ortamı izleyin. Çok güzel oluyor. <laughs> Bunları yaptığımıza göre part dörtte görüşürüz. Neler olacağı hakkında benim de hiçbir fikrim yok bu arada. Tamamen o an spontane gelişiyor ve e, öyle şeyler yaşanıyor. Hazır otobüs biletleri de artmışken Ankara'da harika hayat. Saçım nasıl olmuş, beğendiniz mi? Biraz daha artık böyle e, kahkül kullanacağım.
Bence e, tatlı gözüküyorum. Ne diyorsunuz? Tabii ilk uyandığımda daha kötüydü. Şu an biraz daha iyi. Bir de ben kendim kurutmayı sevmiyorum. Havayla kendi kendine kuruyor. O yüzden de biraz hacimsiz gözüküyor olabilir. Ama ben sonuçtan memnunum. Rahatladım. Hani kahkül olarak kullanmasam da hemen şöyle fıt fıt atınca tatlı bir sonuç oluyor. Bu şekilde. Zaten bir de hani ne sonucu almayı bekliyorsun ki? Zaten öğrenciliğim bir ay sonra biteceği için bu yararlanacağım son kuaför hizmetiydi. Çünkü iznim bugüne denk geldiği için hemen baktım, randevu buldum ve aldım. O yüzden de biraz kısa kestirdim. Birkaç ay kestiremem diye. Rahatladım yani, güzel hafifledim. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kendinizle takılın. Mutlaka kendinizle beraber bir şey yapmaya çalışın. Farklı bir şey denemeye çalışın. Ben mesela bugün Bean Burger denedim. O kadar da harika değildi. Daha iyi vejetaryen burger yapan yerler biliyorum. Saat güzel değildi o kadar da yani. Bir numarası yoktu, tadı tuzu yoktu falan. Bir de ben hamburgerin içerisinde domatesten nefret ederim. Sevmem. Ama işte koymuşlarken yedim. Yapacak bir şey yok. Ama güzel değil yani. Ortalama bir hamburger. Daha güzelleri kesinlikle var. Bu şekilde. Görüşürüz.